Evet, yine birlikteyiz. Geçen sene de Candost birlikte bir açılış yapmıştık abi, bu sene seni de burada görmek çok değerli. Hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Çok güzel. Bu kalabalığı görmek de çok güzel.
Değil mi?
Yani bayağı şey yani yer bulamadı insanlar falan.
Ben <laughs>
Bayağı hoşuma gitti. Geçen seneye göre böyle güzel bir kalabalık görmek. Ya geçen sene de çok güzeldi kalabalık. Ee, elinize emeğinize sağlık. Ayağınıza sağlık sizin de.
Hep beraber abi. Burada birlikte değer yaratıyoruz biliyorsun. Bunu birlikte yapabildiğimiz ölçüde de güçlüyüz. Ben e, bir an önce bir sözü aslında size vermek istiyorum. Bir e, genel bir bakışta diyoruz ya, bu yıl nasıl geçti? Podcast ekosisteminde neler oluyor, neler bitiyor? İstersen bir bunun özetini senden de alarak başlayalım.
Ya bence zor bir seneydi. Yani tabii yani yıl depremle başladı. Ee, ve hepimizi çok sarsan bir şey yani bireysel anlamda ama bizim işimizi de yani en azından Podbee olarak konuşmak gerekirse işimizi de önemli anlamda etkiledi. E sonrasında bir seçim süreci vardı ki bu da etkiledi. Yani yılın ilk altı ayı çok şeydi yani bence sıkıntılıydı. Buna rağmen iyi sonuçlar elde ettiğimizi ben düşünüyorum. Yani hedeflerimizin altında kaldık. Daha farklı beklentilerimiz vardı. Ee, ama yani bu son çeyrekte de daha iyi bir piyasa koşulları olduğunu görüyorum en azından. Bizim için e, öyle. E, rakamlarımız artıyor. Yani dinlenme rakamlarımız da artıyor. Ürettiğimiz şovlar da artıyor. Yaratıcılarla olan e, kurduğumuz hem etkileşimimiz daha e, farklı seviyede hem onların artık daha farklı beklentilerin olduğunu da görüyorum. Bu işi daha profesyonel seviyeye çıkarmak gibi bir planların olduğunu da hissediyorum. Bu da hoşuma gidiyor. Bizim de o şekilde yaklaşmamız lazım. E, o anlamda güzel bir seneydi. E, bir tane dizimizi yayına aldık. Tansu biraz daha onlardan bahsedecektir tabii ki ama e, böyle bir çocuk işi yaptık açıkçası. O çok e, yani güzel bir iş oldu. E, şimdi iki tane daha dizinin işte bir tanesi bugün hatta prodüksiyonu devam ediyor. Şu anda sette bizim bütün stüdyo. E, ve tahmin ediyorum bir sete daha gireceğiz belki bir iki hafta sonra. Ee,
Abi o kısmı biraz açalım. Şimdi podcast dizileri Amerika'da veya işte dünyanın çeşitli bölgelerinde çok daha aktif bilinen ve gündelik hayatın da bir parçası olan, yani Kızılcık Şerbeti yerine podcast dizilerini e, konuşulan bir ortam olduğunu biliyoruz. Bu nasıl bir süreç? Bir podcast dizisi yapmak nedir? Belki e, normal televizyondaki oyunculuğa veya tiyatro oyunculuğuna göre de eminim ki deneyim farkları vardır. Hem dinleyiciler hem de sizler için. Biraz oraları da açalım.
Tabii. E, nereden başlayayım? E, aslında podcast dizisi dediğimiz şey e, böyle bir radyo tiyatrosunun uzantısı gibi, evet. Ama bir yandan da radyo tiyatrosu hem teknolojisi açısından hem de e, yapım süreci açısından biraz daha geride kalıyor. E, burada çok daha zengin bir e, palete sahip oluyorsun. E, asıl olan şey e, senaryo ve yaratıcılık olmaya başlıyor. Çünkü biz normalde de televizyonda izlediğimiz ya da işte Netflix gibi platformlarda izlediğimiz dizilerde bir şekilde senaryonun açıklarını, oyuncunun açıklarını e, görselle, renkle, efektle, şununla bununla kapatabiliyorsun. Ama burada eğer ilgi çekici, merak uyandırıcı, takip etmekten hoşlanacağın bir senaryo yoksa ne yaparsan yap yapamıyorsun. Dolayısıyla aslında bir takım yaratıcılar için, yazarlar için biraz e, daha kendilerini ispat edebilecekleri, biraz daha bir challenge ortamı yaratıyor.
Aslında yeni bir challenge ortamı yaratıyor yani.
O anlamda böyle e, genel algı olarak işte e, televizyon dizileri, platform dizileri, podcast dizileri gibi gidiyor olabilir ama aslında elinde hiçbir şey yok. Onu yöneten insan içinde. Bizim işte son e, Misafir Odası diye bir setteyiz şu anda. Onu da Tunç Şahin yönetiyor. O da mesela elimde hiçbir şey yok şu anda dedi. Kendisinin filmleri var, e, bir yönetmen ve elimde hiçbir şey yok ve bu beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü ne yapacağım konusunda fikrim yok ama oluşuyor. Ve bir yandan da oyuncularla ve tekstle çok fazla ilgileniyorum. Test, sette kaybettiğim zamanın hiçbirini kaybetmiyorum ve bu benim için çok ilgi çekici, çok eğlenceli diyordu. Ee, biraz öyle bir tarafı var. Yaratım sürecinde oyuncular açısından bakacak olursak oyunculukta çok büyük bir fark yok ama e, yine de e, mekanı aklında canlandırman, onu yönetmenle birlikte oluşturman, aslında evet oradan oraya yürüyorsan ya da mekanın boyutları neyse onları bir kere daha düşünmen gibi gereklilikler oluyor. Biraz böyle yeşilde oynamak gibi oluyor aslında. Yani bunu, bunu bu sefer sen kendi kafanda canlandırıyorsun. O anlamda herkes için bir challenge. Ee, ama eğlenceli de. Bir şeye ulaşmaya başladığında, bir tadını almaya başladığında çok eğlenmeye başlıyorsun. Öyle bir tarafı var.
Biraz e, yani görsel taraf nasıl bir şey konumlanmada yer alıyor? Yani mesela dinleyici tarafında e, onlar için de bir akılda canlandırma ortamı aslında yaratıyor ya.
Evet, evet.
Bu bir avantaj yani o hayal gücünü kullanabilen ve odaklanıp dinleyebilen insanlar için, ama bir yandan ufak da olsa bir dezavantaj olan yanı var mı?
Evet. Hı hı.
Yoksa bu oradaki oyunculuğun e, etkileriyle ortadan kaldırılabiliyor mu?
Aslında orada dinleyicinin ne istediğiyle de alakalı bir şey biraz. Ee, biraz e, te- bir şey izlemekten daha aktif olman gereken bir yer bir yandan. Hani bir şeyleri yaparken bir diziyi dinlemek, hani bir şovu dinlemek olabilir ama bir diziyi dinlemek zor bence. Biraz konsantre olmak gerekiyor da çok büyük bir şeyden bahsetmiyorum tabii. Ama diğerinde e, görseli takip etmesen de sesi takip ediyorsun. Oradan bir, bir şeye bakıyorsun, bir oyun görüyorsun, bir şeyleri yakalıyorsun ve bir, bir şekilde götürebildiğin bir şey oluyor izlediğin şey. Burada e, eğer gerçekten zevk almak istiyorsan, gerçekten e, takipte olman gereken bir tarafı var ve bu o sana aslında hayal dünyasını açan taraf oluyor. Onu senin de takip etmek istiyor olman. O yüzden karşılıklı da bir şey. O yüzden interaktif de bir şey bir yandan. E, dinleyiciyi aktive eden bir tarafı var. E, bu anlamda dizileri yaparken biz ilk yaptığımız projelerde Karanlık Bölge'de, Kefe'de, Dengem'de daha böyle e, gerçekçi olmak, mekanları çok canlandırmak falan gibi şeyler düşünüyorduk ve onları gerçekleştirdik, oldular da. Ama sonrasında yavaş yavaş gene reel mekanlar gibi gidiyoruz ama biraz böyle türünü de değiştirmek, biraz aslında efektlerin yarattığı duygularla hani o realize etmeyi bırakmak ve başka bir yerlere gitmek gibi arayışlar içerisindeyiz. Bakalım onları da bir gün hayata geçireceğiz.
E, o anlamda e, evet, hayal gücünü kesinlikle tetikliyor. Sadece senin kendini bırakman ve içine gitmeyi istemen gerekiyor biraz.
Süper. Burada işin işbirlikleri tarafı nasıl oluyor? Yani e, hani araya bir yine reklam alma gibi mi gidiyor yoksa doğrudan bir kurumun sponsorluğunda mı gidiyor? Biraz belki orayı da anlatmak iyi olur.
İkisi de var. Yani kurum sponsorluğu şeklinde de gidiyor. Bazı içeriklerimizi ya da dizilerimizi markalar sahipleniyorlar tamamen. Ee, ama bazılarında direkt dinamik reklamla da her ay işte farklı markalar da giriyorlar. Mecra olarak konumlandığı zaman.
Aslında hemen hemen yine normal podcast içeriklerindeki gibi konumlanıyor.
Tabii, aynen öyle. Aynen öyle konumlanıyor. Ama tabii ki bunların yani maliyetleri çok daha yüksek. Yani bir, sonuçta set var, bir sürü oyuncu var, yönetmen var, yazar var. Yani tabii ki bir televizyon dizisi maliyetlerinden bahsetmiyoruz ama e, sonucunda bizim için oldukça önemli yatırımlar oluyor bunlar yani.
Anladım, yani şüphesiz. Peki işin dinleyici tarafında bulduğu karşılık nasıl? Siz mesela nasıl yorumlar alıyorsunuz orada?
Ya şöyle aslında bence e, yani mecra zaten yeni yeni daha işte büyüyor, biliniyor vesaire. Daha insanlar podcast'i biliyorlar. Podcast dizisi burada ayrı bir yerde bence duruyor. Buna çok alışık da değiller. Bunu biraz daha bizim anlatmamız gerekiyor. Biraz daha farklı şekilde anlatmamız da gerekiyor. Ben yani bu bizim kendi içimizde de konuştuğumuz bir şey. E, ben potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. İnsanlar buna alıştıkça, daha farklı türleri gördükçe, denedikçe, bir tecrübe ettikçe, etraflarıyla paylaştıkça e, bunlar da gelişecek bence. E, tabii ki normal haftalık düzenli yayınlarımız kadar, e, popüler olan içeriklerimiz kadar dinlendiğini söyleyemem. Ama e, yani üzerine koyarak gidiyor ve bir de şöyle bir avantajı var. O içerikler hep orada. E, hep oradalar. Hep orada kalacaklar, hiç eskimeyecekler. Yani bu bir bölüm konusu değil. Her zaman orada bir içerik var. Yeni gelen insanlar da arttığı için e, bu keşif zamanında onlar da e, umarım bu dizileri keşfedecekler, bu tecrübeyi denemek isteyecekler gibi bir düşüncemiz var. Ama bizim de tabii daha çok anlatmamız gerekiyor.
Bence burada sizin ortaya koyduğunuz emek çok değerli bir şey. Yani en başından beri aslında burası için e, maddi manevi harcamalar yapıyorsunuz. Biliyorum yani Podbee'nin çıkışından beri e, bence önemli değer önerilerinden bir tanesi de burada konumlanıyor ve gerçekten hani dünyadaki standartları yakalayacaksak yapılması gereken birkaç tane e, başlık var. Siz de burada oldukça güzel işler yapıyorsunuz. Hepinizin emeklerine sağlık. Şimdi bu tarafta merak ettiğimiz bir diğer konu daha var. Siz de bunu biliyorum ki yakın bir şekilde yaşıyorsunuz. Hem e, podcast dünyasına girip de aslında çok no name, pek çok kişinin bilmediği bir isim olmasına rağmen e, popüler olan içerikler de var. Bir yandan da daha böyle celebrity veya influencer kademesinde olup ya kesin patlar bu içerik dediğin ama e, çok <laughs> alakasız bir şekilde çakılan, yani ilk yüzde bile sıralamalara o ilk boostlama dışında giremeyen e, içerikler de var. Buralarda içerik üreticileriyle bugün de yine Podcast Elevator Pitch tarafında çıkacak olan yarışmacı arkadaşlarımız var. İlk defa belki profesyonel bir yolculuğa doğru da adım atacaklar. Bu işbirliklerinde nelere nasıl dikkat etmek gerekiyor? Karşılıklı beklentiler, sorumluluklar, haklar nasıl konumlandırılmalı?
Ben mi başlayayım sen? Hı hı. E, aslında şöyle, e, biz tabii ki bize gelen talebi anlayıp yaratıcının fikrini e, beğenirsek ve onunla beraber bir şeyler yapmak istersek nasıl örtüşeceğimizi hani ön çalışma, direkt kayda girmiyoruz. Kayda girmeden önceki süreçler var. İşte nasıl format olacak vesaire. Yani bunun şimdi çok detaylarına girmiyorum ama bu kişi gerçekten az tanınmış bir insan da olabilir ya da çok tanınmış bir kişi de olabilir. E, hepsinin farklı problemleri ya da sıkıntıları olabiliyor. E, ama temelde baktığımız şey, biz tamam yeşil ışık yaktıysak, biz bu işe inanıyoruz, yapacağız dediysek temel olarak her hafta, yani ilk dinlendiği hafta elli ya da yüz dinlenmiş de olabilir, önemli değil. Her hafta üzerine koyup koymadı. Ne kadar üzerine koymaya başladı. Yani mesela bizim çok iyi olduğunu düşündüğümüz bir içeriğimiz e, var ama yavaş yükseliyor. Ama biz onun yükseleceğini çok iyi tahmin ediyoruz. İnsanlar bunu, biz insanlara duyuramadık çünkü diyoruz. E, ama o da hakikaten karşılığını veriyor. Her hafta yükselerek gidiyor. Şimdi bu içerik devam edecek. Yani şu anda az dinleniyor bence ama devam edecek. E, tersinden de gidersek bazı içerikler yüksek başlıyor dediğin gibi. Sonra daha böyle düşmeye de başlıyor olabilir. O zaman gerçekten biz içeriği durdurmayı düşünüyoruz yani. Çok böyle, çünkü düşme trendinde olan bir içerikse zaten ya da daha sabit gidiyorsa bir yerden sonra bahsettiğim biz her hafta ne kadar dinleniyor her bir şov, bunlara bakıyoruz. Ee, bunlar üzerinden bir karar mekanizmasını e, ilerletip geliştiriyoruz.
Yani içerik üreticileri için şey diyebilirim. Yani e, aslında ne olursa olsun e, mesela e, ben bunu yapmak istiyorumdan emin oldukları yerden gitmekte fayda var. Mesele neyin tutacağı, neyin onları sürükleyeceği, neyin hızlı takipçi, neyin daha çok satacağı, hangi şirketlerin hangi konuları beğeneceği falan gibi bir şeyin ötesine geçmesi gerek.
Yani hangi konu popüler diye işe girme diyorsun.
Ona giremezsin. Çünkü zaten çok küçük bir mecra, dolayısıyla sana ait olan, senin yaratıcılığının tetiklendiği, seni bir sonraki bölüme taşıyacak olan aslında, sadece dinleyiciyi de değil, seni bir sonraki bölüme taşıyacak, histe, duyguda kalmanı sağlayacak şey neyse onunla ilerlemek lazım. Zaten birçok bugün e, listede olan işlere baktığımızda gerçekten hepsi ben bununla ilgilenmek istiyorum dedikleri için oradalar aslında. Sonra onu bırakmadıkları için oradalar. Benim en büyük tavsiyem o olur. Neyin tutacağını bir kenara bırakmak ve hani buradan e, bir yerlere bir an evvel sıçramak gibi bir şey düşünmek yerine bu mecraya girdim, bununlayım, bir süre buradayım, ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bunu yapmak istiyorum ve bunları söylemek istiyorum diyorlarsa eğer onlar için bence orada artık e, yolun yüzde kırkını ellisini almış oluyorlar. Ondan sonrası evet podcast şirketlerinin, oradaki editörlerin desteğiyle, şu suyla bu suyla yürüyecek olan şeyler.
Kesinlikle. Bir de burada işin şöyle bir tarafı da var. Mesela biz diyoruz ki yedi bölümün altında deneme yapmayalım. Birazcık sabırlı olalım. Hatta mümkünse on bölüme kadar gidelim. Ve onun ardından da eğer bu tutmuyorsa E, yani on bölüm bence eğer doğru tanıtım yapıldıysa tabii, yani doğru hedef kitlelere e, ulaştırılabildiyse bir nevi bunu bir M V P gibi düşünüp okey oldu veya olmadı. Yani bu şey değil. E, ya ben bir daha içerik üreticisi olamam veya başka bir içerik üretemem demek değil. Demek ki o konuda bir e, hostla içerik ve bunu tüketecek kişiler arasında bir uyumlanma olamamıştır deyip buradan başka bir yere de geçmek istiyorum. İçerik üreticisi var, tüketicisi var, bir de kurum tarafı var. Ee, geçtiğimiz bir buçuk iki ay önce e, bayağı bir sosyal medyada köpüren bir konu. Ben podcast'ten nasıl para kazanacağım, kazanamıyorum veya sen neden nasıl kazanıyorsun, Püh, Allah kahretmesin, şu seviyeye geldik ona rağmen şey yok, kurum yok falan filan. Neden yok, nasıl yok, acayip böyle bir akım oldu. Bizim içerik üreticilerimizden de e, oraya dahil edilenler oldu vesaire. E, buraya nasıl yaklaşmak gerekiyor? Yani e, podcast'ten para kazanmak demek ne demek? Beklenti nerelerde konumlanmalı? E, belki hem kurum tarafına hem ajans tarafına söylenebilecek yorumlar vardır ki bugün bunu da ele alacağız. E, ama her şeyden önce sanki içerik üreticilerine de biraz önce e, vurguladığın gibi düşen bir şeyler var gibi sizlerin yorumlarını merak ediyorum bu tarafta.
Yani, yani şuradan yola çıkalım. Podbee bir startup, siz de startupsınız. Sen de söyledin, bizim yatırımcılarımız vardı. Yani yatırımcılar herhalde şeye bakıyorlar değil mi? Bu şirket ne yapıyor? Ee, ne kadar yani ne kadar ciro yapıyor, değil mi?
Bakarlar.
Yani ne kadar kullanıcısı var, ne kadar dinleyicisi var, bunlara bakıyorlar. E bizim, bizim yatırımcılarımız da buna bakıyorlar. Yani sonuçta biz o paranın hepsini de kendimiz almıyoruz. Yani biz o paranın <laughs> büyük bir çoğunluğunu kendi yaratıcılarımıza da veriyoruz. Rakamlar ortada. Biz hala yatırım almaya devam ediyoruz. Ee, sizin de yatırımcılarınız buradalar şu anda. Sizi hala destekliyorlar. Demek ki daha da destekleyecekler. Yani günün sonunda bu, yani iş böyle bir şey. Yani sonucunda para kazanılmıyor diye bir şey çıkmasını ben ya tamam anlayamadım. Ama şöyle bir durum da var. Yani mesela bugün itibariyle şu daha çok konuşuluyor. Buna hak veriyorum. Ben podcaster olarak yüzde yüz hayatımı sağlayamam. Yani bu doğru. Bu çok doğru bir şey. Ee, buna katılıyorum. Ama bu gerekli mi şu anda? Yani bu şu anda gerekli olan bir şey mi? Çünkü mecra daha büyüyor. Yani siz burada pozisyon alıyorsunuz ve farklı yerlerden iş aslında büyüyor. Yani siz eğitim veriyor olabilirsiniz. Mesela e, burada değil büyük ihtimalle ama bugün işte şirket kurdular. E, Üretim Bandı podcast'i var mesela. Eren, Eren Filiba, duyanlar vardır aranızda. E şimdi Eren şirket kurdu ve UserSpots diye bir şirketle önemli bir ortaklık yaptılar ve bir eğitim şirketi kuruldu. Ve bunun başlangıcı Üretim Bandı. Şimdi bu müthiş bir hikaye değil mi yani? Şimdi bu önemli bir kariyer adımı değil mi? Ben diğer konuşulan isimlerin her birinin tek tek adını vererek her birinin önemli şeyler yaptıklarını düşünüyorum. Yani kendi network'ümüzde de bu var. Yani, yani Deniz Göktaş mesela benim hep anlattığım bir şeydir. Yani Deniz hakikaten podcast üzerinden çok ciddi kitlelere ulaşmaya başladı. Yani ulaştı da hatta yani şu anda işte YouTube'a yayınladığı şey üç milyon. Ee, bizim birçok yaratıcımız, sizin de öyledir eminim. Ve bu aslında tartışma çıkaran kişiler için de ben bunların bu, bu minvalde olduğunu düşünüyorum. Yani podcast'i ana mecrası olarak gördükten sonra farklı dikeylerde güzel gelir kalemleri ya da farklı içerikler geliştiren insanlar var. Biz de elimizden geldikleri markaları buraya çekiyoruz. Tabii ki ben isterim. Yani işte bizim bir yaratıcımız yüzde yüzüyle podcaster olsun. Her şeyle podcast yapsın. Tabii ki. Yani isterim bunu.
Ama şu anda ben bunun olması gerektiğini düşünmüyorum. Yani bu insanları sadece bir yere hapsetmek gibi bir kavram yok artık. Yani bu işte decentralization'dan bahsediyoruz, merkezsiz bir dünyadan bahsediyoruz vesaire. Herkesi böyle bir merkeze çekmek gibi bir durum da yok. Önemli olan burada bir zaman ayırıyor. Bu ayırdığı zamanda orada efektif bir gelir şeyi kurabiliyor muyuz? Kim ile işte kurabildiğimizi düşünüyorum. Kuramadığımız zaman da maalesef zaten anlaşamıyoruz yani. Bu kadar basit. Ama elimizden geldiği kadar arttırıyoruz. Bence artıyor da. Yani bunu sen de biliyorsun. Yani bizim rakamlarımız da bunu gösteriyor. Artıyor bu iş. Büyüyor yani. Gelir anlamında büyütüyoruz pazarı.
Kesinlikle. Ee, ben yavaş yavaş son soruma doğru geçmek istiyorum. Belki buradan da e, soru sormak isteyen arkadaşlar olur. Bir yandan da olayın mecra tarafı var. Yani e, ağırlıklı Spotify e, odağında giden bir alan. İşte Apple Podcast hemen arkasından geliyor vesaire. E, işin bir bu tarafı var. Orası ne kadar olayı destekliyor, desteklemiyor da bir tartışma konusu. Bir yandan da hep şu konuşuluyor tabii ki. Ya acaba bir podcast içeriği olarak YouTube'da mı yer alsak, sadece podcast olarak sesli mecralarda mı yer alsak, ikisini birlikte de mi yapsak? Mesela böyle bir talep geldiğinde benim ilk tedirginliğim direkt şu oluyor. Ya trafiği takip edemeyeceğiz ve dağılacak. Bunun kaçı unique, kaçı e, tekrar mükerrer bir dinlenme oluyor vesaire, bunları bilemiyoruz gibi bir taraftan e, bir giriş yapıyoruz konuya. Sonrasında tabii ki e, detaylanabiliyor. Siz bu mecra tarafında neler düşünüyorsunuz?
Ben başlayayım mı? Tamam. Ya ben e, yani YouTube çok önemli. Yani aylık yani kaç milyon, elli beş altmış milyon herhalde kullanıcısı olan bir platform. Yani çok çok büyük yani. O yüzden orada kesinlikle potansiyel var. Bunu biraz daha nasıl işte daha doğru yapabiliriz? Bunun örnekleri de yani işte podcast dediğin şeyde çok güzel örnekler de var. Kendimiz için yani Podbee için bizim çok fazla e, şey yani işte diyalog olan ya da üç, iki kişinin, üç kişinin olduğu podcastlerimiz çok fazla yok. Bizdeki haftalık yayınlar biraz daha sabit yaratıcılar ve bir hikaye anlatımı üzerine. Bunun da çok YouTube tarafında bir görsel dönüştürülemeyeceği gibi bir düşünce var şu anda kafamızda ama o belirttiğimiz formatlarda, içeriklerde bunu denemek istiyoruz. Ben bir gözlemlemek istiyorum. Nasıl bir şey çıkacağını merak ediyorum açıkçası. E, planımız da var. Böyle bir şey yapacağız yani. E, ama e, işte endişeler, dediğim bahsettiğim endişeler kesinlikle var. E, ama görmek lazım, denemek lazım. Sonuçta çok başarılı olan içerikler var. Eminim aramızda bundan bunu beğenecek markalar da olacaktır. Bunun da bir artı durumu var. E, o dengeyi kurmaya çalışacağız.
Anladım, süper. Son soru dedim ama aklıma bir şey daha <laughs> geldi abi. <laughs> e, oyuncular tarafındaki e, bu podcast dizilerinde hemen bir minik bir ek yapalım istedim.
Bana soracak galiba.
Oyuncular tarafındaki e, burada bu gelişimi sahiplenme durumu nasıl?
Ee, aslında şu anda içine girince daha çok keyif almaya başladıklarını görüyorlar. Bir tabii tedirgin edici bir tarafı var. Çünkü stüdyoya girdiğin zaman aslında tamam seslendirme yapan oyuncular var. Onlar çok daha rahatlar. Mesela bizim Hayatta Bir Gün e, çocuk podcast'imizde gerçekten bugün işte Pixar'ın, Disney'in bütün o filmlerindeki o e, başrol oyuncularımız geldi. E, Zencan ve Elif.
Elif Erdal ve Zencan Sakal. Onlar geldiler. Onlar mesela o kadar rahatlar ki tabii ki stüdyoda. Yani e, aha bitti mi falan oluyoruz biz hemen onların <laughs> şeyinde. Diğer oyuncularla önce bir stüdyo hareket edemiyor olmak, bir şeyi bir, bir yandan kuruyor olmak, çünkü alışkanlıkları da var tabii ki. Yani hani evet, mutlaka onlar oluyor.
İsterseniz bir kamera arayışı oluyordur belki.
Ee, onlar başta zorlanıyor ama sonra oradaki hız ve arka arkaya o sahnelerin çekiliyor olması, oluyor olması, bunun aslında seksen tekrar değil çok daha kısa sürede yapılıyor olması onlara bir heyecan veriyor açıkçası. Sonra dinliyor olmaktan mutlu oluyorlar. Şu an e, yavaş yavaş öyle bir ilgi var. E, bence daha da artacak diye de düşünüyorum açıkçası. Yapmak isteyecekler bence çünkü güzel bir şey. Sadece evet aynı konu. Oradan para kazanamazlar. Yani onların dizilerde ya da başka yerlerdeki kaşeleri, bütçeleri denen şeyle bunun alakası yok tabii ki yani.
Dolayısıyla mecranın bu alanda da daha büyümeye ihtiyacı var.
Evet, evet ama büyüse de bence televizyon ya da platform bütçelerine çıkamaz zaten.
Bunun için de güzel adımlar atılıyor.
Yani zannetmiyorum. Ee, çünkü orası başka bir yere doğru gidiyor yani gerçekten.
E tabii. Anladım. Süper. Ben merak ettiklerimi sordum gibi, eğer araya birden ek yapma ihtiyacı duymazsam. E, sorusu olan var mıdır acaba? Buyurun.
Teşekkürler öncelikle. Ee, podcast dizisi konsepti hakkında sormak istiyorum ben. Sizin bakış açınızı. Şimdi e, dediniz radyo tiyatrosu gibi e, uzantısı olacak ve aslında bu tarz çalışmalarda siz müzik efekti ya da e, hani ra- radyo ile dijital arasında bir fark yaratarak o konsepti kullanıcının yani hayalinde canlandırması için farklılaştıracak bakış e, ya da bir dokunuş yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz, onu yapmak istiyoruz zaten. Hani e, şey, senin kulaklıkla dinlediğinde sana olan etkiyi değiştirebilecek şeyler arayışındayız da bir yandan. Hani hepimiz de biliyoruz yani binaural mikrofon dediğimiz şeyi, onları da, da tabii ki bir gün bir yerde denemek istiyoruz. Hepsine bakmak istiyoruz aslında. Ama ben sadece onu üç boyutlu hale getirip de senin etrafını saran bir şeyle bunun yap- yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Yani bu biraz da şey gibi oluyor. Sinemada bir şey anlatabilmek için teknolojiye basmak gibi oluyor. Çok öyle bir şeye ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum aslında. Doğru anda, doğru yerde, doğru esi vermek bile önemli bir e, efekt. Doğru yerde, doğru efekti doğru düzeyde kullanmak da önemli bir efekt. Aslında fikri aramak önemli bence orada. Şey değil de teknolojiyi ya da onun bize olanaklarının hepsini ele geçirme arzusu değil de fikri aramak, o yaklaşımı bulmaya çalışmak önemli. O yüzden arıyoruz dediğim yerdeyim. Yani e, yoksa tabii ki al bir mikrofon, dolan etrafında konuş, okey. Yani onlarda bir sıkıntı yok zaten ama O fikir, hani onların olmadığı bir yerden o etki nasıl yaratılabilir? Çünkü bir duyuya işaret ediyoruz. Diğeri gibi değil yani. Hem ses hem görsel bir yerden yaklaşmıyoruz. Tek duyuyu hedef alıyoruz ve oraya bir şey anlatmaya çalışıyoruz ve oradan yakalamaya çalışıyoruz. Oradan bir hayal dünyası açmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o daha değerli fikir bulabilirsek orası için.
Yani bu nasıl anlatayım? O hikaye içerisindeki konuşmacılar dışında işte e, A S M R sesleri mesela, arkada yürüyüş sesi, bir, bir şeyler, müzik dışında hani o sesleri kullanarak zaten hani yapıyorsunuz.
Onların hepsini kullanıyoruz zaten şu anda. Evet, zaten hepsi var.
Onun üstüne hani sizin gibi tecrübeli olmayanlar açısından hani tavsiye açısından ya da şimdi biz markamız için hani proje odaklı sizi dinlemeye geldik. Ee, hikaye yaratırken hani bu tarz nelerden faydalanıyorsunuzu aslında öğrenmek istedim.
Yani e, siz dizi yapmak istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Hemen çıkışta bir toplantı.
<laughs>
Şurada odamız var yukarıda. Hemen bir lead generation funnel olarak kullanabilirim.
Yani e, en temel neleri söyleyebilirim? E, dağınık olabilir biraz konuşacağım şey. İlk aklıma geldiği şekilde söyleyeyim. Mesela sahneler kurmak istediğinizde bunu aşırı kalabalık ya da aşırı trafikli kurmamaya çalışabilirsiniz. Çok kalabalık kurduğunuzda e, sahnenin içerisinde beş altı erkeği kullandığınızda bunların sesleri birbirine yakınsa kim konuşuyordu olabilir. Bunlar önemli şeyler mesela, hani en basit tarafıymış gibi ama aslında önemli şeyler. Hani bunlara dikkat edilebilir. Onun dışında çok efektle doldurmak, çok bulamak, çok iyi anlatmak anlamına gelmiyor. Onu demek istedim aslında. Doğru yerde doğru efekti kullanmak. Yani işte bir e, tabak çanak sesi bile kullanıyorsanız onu sürekli burada restoran var diye arkaya basmak yerine hani belli yerlerde sokup belli yerlerde çıkarmak. Çünkü biz de mesela bir restoranda oturuyor olsak, konuşuyor olsak o restoranı bazen duyuyoruz, bazen duymuyoruz ya. Aslında iki kişi konuşurken de bir an konuya dalıyoruz konu ve o arada duymuyoruz. Aslında hayattan, hayatta ne oluyorsa onu takip etmek, onu anlamaya çalışmak gibi bir şeyin peşinde olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Benim basit ilk aklıma gelenler bunlar oluyor ama o kadar da diyeyim.
Teşekkür ederim.
Tamam, sustum.
Teşekkür ederim.
Varsa son bir soru daha alabiliriz bu arada. Var mıdır? En arkaya doğru şöyle bir elden ele böyle bir, o da olur eğer duyabiliyorsak. Teşekkür ederiz.
Ya ben şeyi merak ettim aslında. Podcast dizilerinde sürenin önemini ölçümleyebildiniz mi? Ne kadar izleyicinin ya da dinleyicinin e, ilgisi aktif kalabiliyor?
Ee, onun tam anlamıyla bir ölçümü yok ama bizim deneyimden, deneyimlerimizden yola çıktığımız, e, mesela bunun yabancı versiyonlarında kırk dakika, kırk beş dakika, elli dakikalık bölümler de var. Biz ilk yaptığımızda da öyle yaptık ama Bence biraz Türkiye'ye özel bir tüketim hızından dolayı sürelerin kısalması gerekiyor. Aslında yurt dışında çok da böyle bir sıkıntı yok. Yani bizim zaten televizyon dizileriyle ilgili yaşadığımız sıkıntılar da yurt dışında yok zaten. Hani burada şu olması gerekir, bu olması gerekir, seyirci bunu istiyor, öyle şeyler yok. Kim ne yapmak istiyorsa onu yapıyor. Biz burada bir onun içine düşüyoruz sürekli. Sanki seyirci bir şey istiyormuş gibi sürekli bir talebi varmış. İşi gücü bırakmış da bütün bu entertainment dünyasından kişisel olarak olmadı. Hani öyle öyle oynamadı, böyle oynadı diyen olmadı ama hani bütün o yapım şirketleri öyle düşünüyorlar ya. Onu sevmezler, bunu severler falan. Dolayısıyla aslında öyle bir şey yok ama Türkiye özelinde işte otuz dakikalar falan gibi bir durum uzun bir bölüm haline gelmeye başlıyor gibi hissediyorum. Ama biz Podbee olarak bunu çok umursamak istemiyoruz. Yani bunu bunun peşinden giderek hareket etmek istemiyoruz. Ee, onun için de ne bileyim, evet yine kırk dakikalık bir bölüm yapabilirsiniz ama sahne boylarınız ve ondan ona geçişleriniz, hikaye takibiniz tabii ki çok önemli. O süreyle bağ- bağlantılı değil. Çünkü senin aslında ne hissettiğin ya süre bir yandan da. Hani bir anda bitiverdi demek var, bitmek bilmedi on dakikalık şey demek var. Hani o bizim süreyle, süreyle ilişkimiz de değişiyor sürekli. Ee, dolayısıyla hani kırk iki dakikayı geçmeyeyim ben diye bir kendini zora sokmanın bir anlamı yok. Ee, hani Irmak podcast yapacağım, bir buçuk saat bölüm yapacağım falan gibi şeylere gerek yok. Sen ne yapmak istiyorsan, ne kadar gitmek istiyorsan o kadar gidip içinde oynamalar yapılabilir bence.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Oldukça öğrenmeye ihtiyacımızın olduğu bir konu ve aslında ikinizin de burada birlikte bulunuyor olması, yani özellikle oyuncu tarafından da senin görüşlerini almak çok çok değerliydi. Candost, yine açılışı da birlikte yaptık abi. Senin de ayağına sağlık.